Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu ortalama mutlak sapma. Nedir bu mutlak sapma, ortalama mutlak sapma? Ee, istatistik konusunun alt başlığındaki arkadaşlar merkezi yayılım ölçülerinden bir tanesidir. Yani yayılım ölçülerini bulurken peki niye sadece bunu işliyoruz? Çünkü ben daha önce merkezi eğilim ve yayılım ölçüleriyle ilgili bir video çekmiştim. Orada açıklık, standart sapma, alt çeyrekler, üst çeyrekler, hatta kutu grafiği için de ayrıca bir video çekmiştim. Bunların linkini buraya koyarım. Onları işlemiştik. Aynı zamanda ortalama mutlak sapma diye de bir değeri görünce onu da değinmeden etmeyelim. Ayrıca bir video çekeyim dedim. Şimdi örnekle de göreceğiz. Arkasından da standart sapmasıyla da bir kıyaslama yapmaya çalışacağız. Ve ayrıca hem mod hem de medyan içinde yorumlarımızı yapacağız. Takip edin sonra. Evet, ortalama mutlak sapma neymiş? Bir dağılımdaki veriler, mesela birazdan örnekle göreceğiz. Her bir verinin ortalamadan ne kadar saptığına odaklanır. Şimdi matematiksel modelinde görünce anlayacağız. Bu sapmaların mutlak değerlerin ortalaması ortalama mutlak sapmadır. İşte şairin burada söylemeye çalıştığı cümle şu. Her bir değer, bakın her bir değerimiz arkadaşlar dağılımdaki x bir, x iki, x üç, x dört öyle olsun değil mi? x bir, x iki, x üç, yani buradaki veriler gibi x bir, x iki. Bunların arkadaşlar öncelikle aritmetik ortalamasını buluyoruz. Bu her bir değerin aritmetik ortalamadan uzaklığı, mutlak değer uzaklık demektir. Uzaklıklarını topluyoruz ve adedine böldüğümüzde ne yapmış oluyoruz? Ortalamasını almış oluyoruz. İşte buna ortalama mutlak sapma değeri buluyor diyoruz. Ortalama, bir de yorum yapalım üzerine. Ortalama mutlak sapma dağılımdaki verilerin nasıl yayıldığına ilişkin bilgi ver, veriyor. Ama verse de dağılımın bütününü temsil etmekte yetersiz kalabilir. Bu noktada verilerin nasıl yayıldığını belirleyebilmek için dağılımdaki tüm verileri dikkate alarak daha hassas bir özetleme aracı olan standart sapma kullanılır. Standart sapmayı da bu videoyu da çektiğimiz için konuşacağız. Peki neymiş? Arkadaşlar genel olarak matematiksel yazımı budur bu arkadaşın. Peki bu arkadaş neyi ifade eder? Bu lise müfredatı için ağır gelebilir bazı arkadaşlara. Bakın her bir değeri mutlak değerden çıkart, şey aritmetik ortalamadan çıkartıp mutlak değerini alıyorum. Bunun anlamı nedir? Her bir değerin ortalamaya uzaklığı. İkinci değerin ortalamaya uzaklığı gibi. Sonra bunları da veri sayısına böldüğümde bunların ortalaması bu alınmış oluyor. Sevgili arkadaşlar, literatürde, hatta onu şimdiden konuşalım. İstatistik literatür henüz standart bir gösterim benimsememiş. Ama A A D olarak söyleniyor. Bu da tahmin ediyorum ben Average Absolute Deviation olsa gerek. Bu average'ı temsil eder. Bu absolute, absolute mutlak demek. Bu arkadaş da deviation, sapma demek. Muhtemelen ondan.
Bunu okuyalım. Çünkü hem ortalamanın etrafındaki ortalama mutlak sapma hem de medyanın etrafındaki medyan mutlak sapma literatürde baş harfleri M A D. Bunda da sevgili arkadaşlar mean absolute deviation olsa gerek diye düşünüyorum. Gösterilmiştir. Neyse, bu işin e, magazinsel kısmı daha çok. Önemli olan matematiksel bize ne ifade ettiği burada. Şimdi örnekle bir görelim. Arkadaşlar bir kere veride önceliğimiz ne? Standart e, ortalamayı bulalım. Ortalamamız elzem. Topluyoruz bütün verileri. iki artı iki artı üç artı altı artı on iki bölü beş tane verimiz var. Topluyorum. dört, yedi, on üç, yirmi beş bölü beşten ortalamamız beş çıktı. Tamam mı? Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bu arkadaşı hadi biz şimdilik A A D diyelim. Hesaplamak için ne yapıyoruz? Bakın her bir veriyi o verinin ortalamaya olan uzaklığını hesaplayacağız. iki eksi beş mutlak değeri. Bak uzaklığı üç. O yüzden mutlak değeri. Alt, artı şunu kullandım. Diğeri iki eksi beş yine bunu kullandım. Şimdi artı üç eksi beş mutlak değer. altı eksi beş mutlak değeri ve hop ne? on iki eksi beş. bir, iki, üç, dört, beş tane işlem yaptım. beşe bölüyorum. Standart sapmada hatırlayın. Bakın standart sapmada n eksi bire bölüp karelerini alıp topluyoruz. N eksi bire bölüp bir de kare kökünü alıyorduk ya. Buradaki farklılık böyle bir şey. Ama merak etme, burada bunun yine aynı örneğin şeyini yapacağız. iki ile beş arasında uzaklık üçtür. iki ile beş arasında üçtür. üç ile beş arasında ikidir. altı ile beş bir. Bu arkadaş yedi bölü beş. Ne görüyorum? dokuz, on bir, on iki, on dokuz mu oldu ya bu? Yanlış mı topladım acaba? üç, üç, iki, bir, yedi. beş, altı, dokuz, on altı Şimşek. on dokuzu kim söyledi? on altı bölü beş. on altıyı da beşe bölersem ne olur? üç tam onda iki. Buyur sevgili arkadaşım. üç tam onda iki buldum. Peki standart sapmasını bulsaydık nasıl bir değer bulacaktık? Şimdi buradaki yorumda zaten diyor ki arkadaşlar hani tam bir ölçek vermeyebilir. Daha hassas ölçüm yapan standart sapmadır. Standart sapmayı zaten çoğu arkadaşımız bilir ama buradan yine yapalım. Verilerimiz neydi? Buraya yazayım. iki, iki, üç, altı, on iki idi. E, aritmetik ortalamamızda beş bulmuştuk. Bak buradan bunu bulalım. Şimdi ikiden beşi çıkartacağım. Karesini alacağım. Yine ikiden beşi çıkartıp karesini alacağım. üçten beşi çıkartıp karesini alacağım.
altıdan beşi çıkar. Karesini al. on ikiden beşi çıkar. Karesini al. Ama kaça böleceğim? Dikkat. Bu sefer beş eksi bire böleceğim. Ama karekökünü de almayı ihmal etmeyeceğim. üçün karesi ya da eksi üçün karesini de dokuz. üçün karesi eksi üçün karesi dokuz. ikinin karesi dört. birin karesi bir. yedinin karesi kırk dokuz. Over dört. Al sonra karekökünü. Gel devam edelim. Topladık yetmiş iki burası. on sekiz, yirmi iki, yirmi üç. Evet, yetmiş iki bölü dört. yetmiş iki bölü dört de çok yakışıklı. on sekiz oldu. Hop. on sekizin de karekökünü aldık. Ben daha önce hesaplamışım. Yaklaşık dört virgül yirmi dört. Tamam mı? Bak burada, burada aslında şöyle bir şey yapıyoruz. Bak. Ha bu arada standart sapma için yorumun ne demiştik arkadaşlar? İstikrarı, e, güveni, e, daha çok anahtar kelime istikrardır. İstikrarı gösteren bir e, veridir. dört yirmi dört sıfıra ne kadar yakınsa o kadar istikrarlı veri grubu oluyor. Yani veriler. Bak burada dikkat edersen ortalamadan bayağı bir sapıyorlar. Biraz şey olduğu gözüküyor. Ee, ortalama mutlak sapma üç nokta ikiyi verirken standart sapma dört yirmi dördü verdi. Yani o kadar da böyle güzel, e, adaletli dağılmış veriler değil gibi duruyor. Şimdi normal şartlarda videomda söyleyeceğim şeyler bunlar. Ama sevgili arkadaşlar bu mutlak sapmayı e, ortanca, ortanca yani medyan ve aynı zamanda e, tepe değer, tepe değer yani mod içinde hesaplanıyor. O yüzden şu M A D kelimeleri üçü içinde uyuyor. Mean, e, absolute deviation şeklinde. Ortancayla bir hesaplama yaparsak onları da sana göstermiş olayım. Çünkü literatürde bunlara da rastlanıyor. Burada da arkadaşlar ortancayı önce belirleyeceğiz. Ortanca neydi? Tam ortadaki değerimizdi. üçtü. üçe göre. Tepe değeri de neydi? En çok rastlanan veri. O da kim? Bak burada iki. Heh, şimdi hesaplarken de yine aynı şeyi yapıyoruz. Bu sefer bütün verilerin, bütün verilerin üçe olan uzaklıkları. Bak ikinin üçe uzaklığı. Yine ikinin üçe uzaklığı. üçün üçe uzaklığı. altının üçe. Hep bakın medyana, ortancaya uzaklık. Artı on ikinin üçe uzaklığı bölü yine beşe böleceğiz. Hop hop bunu hesaplayalım. Bu yine bir, bir, sıfır, üç, dokuz bölü beş. Buradan ne görüyorum? dört, beş, on dört bölü beş görüyorum. Bu arkadaşımız da iki tam onda sekiz.
Eğer, eğer ortalamaya göre değil de ortancaya göre, çünkü bunlar da merkezi eğilim ölçüleri değil mi? Merkezi eğilim ölçülerine göre bir yaklaşım gösterdiğimizde o ortancaya göre de böyle bir sapma yapmış. Peki tepe değere biliyorsunuz bir sürü değerler kullanılıyor. Ee, zaten amacımız hep bu veri grubunun tutarlılığını görebilmek, ne kadar sapıyor sapmıyor. Değişik veriler alınabiliyor. Şimdi de yapacağımız şey ikiye uzaklıkları. ikinin ikiye uzaklığı artı yine ikinin ikiye uzaklığı, üçün ikiye uzaklığı, altının ikiye, on ikinin de ikiye. Hop, yine beşe bölmeyi unutma. sıfır artı sıfır artı bir artı dört artı on over beş. on dört on beş. Aa, on beş bölü beş bu çok yakışıklı üç çıktı. Şimdi al tepe tepe kullan bunları yani. Elinde bu veriler var. Hangisi daha tutarlı sonuç verir sana dediğimizde de sevgili arkadaşlar şu kısa metincikte gördüğümüz üzere de tercih edilenin standart sapma olduğunu görüyoruz. Bu veri grubunun beş tanecikten oluşan bizim örnek olarak aldığımız veri grubunun standart sapması dört virgül yirmi dört iken ortalama mutlak sapması, ortalamaya göre mutlak sapması üç tam onda iki, ortancaya göre mutlak sapma iki nokta sekiz, tepe değerine göre de bu. Ama dokuzuncu sınıftan gelen sevgili arkadaşlarım bizim kitapta bir şeyden bahsediyor, o neyden bahsediyor diyenler için de hop ortalama mutlak sapma bu. Aslında bahsedilen hikaye bu. Tamam. Şu iki arkadaşı ben ekstradan yazdım. Literatürde gözüküyor diye. dokuzuncu sınıf arkadaşlarımız buna bakmasa da olur. Önemli olan onlar için orada bu. Ama zaten hesabı da sorulmayacaktır. Rahat olun. Önemli olan bunun sevgili arkadaşlar yorumlanması. Yorumu nedir? Önemli olan budur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle derken hafif bir de reklam yapayım ben size madem. E, iki bin yirmi beş Mart ayı itibariyle kanalımda olan bazı oynatma listeleri. Bunlar daha da çoğalacak inşallah. Bunlar, bunlardan işinize yarayanlara da bakmanızı tavsiye ederim. Ayrıca yeni müfredat konu anlatımları, çözümler yapıyorum. E, iki bin yirmi beşte sadece dokuzuncu sınıf var. Önümüzdeki yıllarda on, on bir, on ikilerde olacak inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.